Şu an üç tane boş park yerim var. ikiye düştü. bire düştü. sıfıra düştü. Şimdi arabam tekrar girmeye çalıştığı zaman park yerin dolu diyor. Eğer arabam çıkış yapınca şu an bir tane boş yerin var diyor. Şu an iki tane boş yerin var. Şu anda üç tane boş yerim var. Bu aracın da çıktığı zaman otoparkımda dört tane boş yerim var. Zaten şu an otoparkımda da normal olarak belirlediğim dört tane park alanı var.